Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere zaten başımdan da gördüğünüz gibi Leslie'ye başladığımdan itibaren kaç kilo verdim, kaç santim inceldim bunlardan bahsedeceğim. Söz verdiğim gibi 14 gün boyunca bu Leslie'yi ben yapmaya çalıştım. Hangi programını yaptım, Leslie ne demektir? Bundan daha ayrıntılı bir biçimde sizlere bahsedeceğim. Aslında daha öncesinde bir videomda giriş olarak Leslie'ye başladığımı belirtme şeklinde söylemiştim sizlere. Ama bunun içeriğini açıkçası ben o kadar çok araştırmamıştım. İlk girişim nasıl oldu? Bugün kaç kilo vermiş olarak karşınızdayım? Kaç santim incelmiş olarak karşınızdayım? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Leslie nedirle başlayalım. Leslie Sansone kimdir? Leslie Sansone bildiğiniz üzere bir spor koçudur. Bu kendisi şiddetli egzersizlerle değil de, yani böyle aşırı yüksek ağırlıklarla değil de kendiniz evde de, zaten isimlerinde de Walk at Home olarak geçiyor. Evde de yapabileceğiniz egzersizleri, yine yağ yakabilmeyi, işte artı olarak herkesin yapabileceği, yani neredeyse bunu hiçbir sıkıntısı sorunu, yani şöyle bacağınızda ayağına kalkmakta bir sıkıntı yaşadığınız bir sorununuz yoksa herkes yapabilir. 7'den 70'e, hatta hamile arkadaşlarımdan da yapan olmuş, yeni doğum yapmış anneler vesaire, herkes yapabiliyor. Kolaylıkla yapılabilen bir spordur. Herkes için uyumludur diyebiliriz bence. Dediğim gibi hani herhangi bir sıkıntısı sorunu olmayan insanların hepsi yapabilir. Ben Leslie'ye nasıl başladım? Bundan bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle, denir ya Allah karşınıza çıkartıyor diye. Ben Leslie'yi daha önce hiç duymadım. Yani şu 15 gün önceki süreçten önce hiç duymamıştım. Ama bir gün karşımda daha önce video paylaşmış arkadaşlar Leslie nedir? Kaç kilo verdim şeklinde. Yani bunları ben sürekli araştırmasını yaptığım için zaten bir gün karşıma çıktı. Ben de acaba Leslie nedir dedim. Çünkü clothing falan duymuştum ama o sporlar aşırı ağır geldiği için bana yapamıyorum. O yüzden Leslie nedir diye duydum ve açtım, izlediğimde videoları da hani gerçekten rahat bir şekilde yapılabilen bir spor olduğunu fark ettim. Şöyle ki zaten Leslie'nin başlama adımlarında işte 1 millik, 2 millik ve 3 millik sporları var. Yani egzersizleri 15 dakika, yarım saat ve 45 dakika olarak değişiyor. Tabii bunun farklı isimlerde olanları da var. Yani mesela Burn Body olanı var. Yani Burn Body dediğimiz vücudun yak vücudun, yani yağlarını yak anlamında söylenen bir egzersizi var. 45 dakika, 48 dakikalık. Ondan sonrasında Busted Walk adı altında var bir tane. Bu tarz 45 dakikalık, yarım saatlik ve 15 dakikalık challenge'ları var diyelim. Siz bunları yapmaya başladığınızda zaten hareketleri Leslie ile birlikte kendiniz, atıyorum ben televizyon açıyorum mesela, karşımda televizyon durduğu için onunla birlikte onun yaptığı hareketleri yapıyorum. Bu arada Leslie Sanson'ın Türkçe versiyonu falan yok ama İngilizceyi çok böyle genel bir İngilizce konuşuyor kendisi. O yüzden hani walk adı altında işte burn, Back arkaya, o tarz yani dediğim gibi yani İngilizceyi normal ayağınızı arkanıza atın, işte zıplayın, yani kaldırın, up up bilmem ne. Yani bu tarz kolay, zaten herkesin genel olarak bildiği şeyleri söylüyor. O yüzden zaten ilk başladığınızda kendisini de açarsanız, yani sesini duyarsanız onunla birlikte anlayabilirsiniz. İşte four yani 4 kez yap diyor mesela. Bazı hareketleri 2'den 4'e çıkartıyor falan. Bu kez 4 yapıyor. Last time diyor. Yani son kez aynı hareketi yapıyoruz falan filan vesaire vesaire derken bunu zaten 3-4 gün boyunca yapmaya başladığınızda siz de aşina olacaksınız. Söylediği şeylerden neye geçeceğini, hangi harekete geçeceğini anlayacaksınız. Daha sonrasında dediğim gibi İngilizce olduğunu söyledik. Şimdi şöyle 1 mil, yani bizim Türkiye'de mil olarak kullanılmıyor, kilometre olarak kullanılıyor birim. Onlar da 1 mil olarak geçiyor. Yani 15 dakikalık 1 mil olan egzersiz var. 15 dakikalığı yaklaşık olarak 1,609 kilometre yapıyor. Yani 1,6 kilometre diyebiliriz. Yani 3 mili de yaklaşık olarak 5 mil yapıyor. Pardon, 5 kilometre yapıyor diyebiliriz. 5 kilometre de yağ oranlarına vesaire göre değişiyor tabii. Vücudun yağ kas oranına, işte vücudunuzdan boyunuza, kilonuza vesaire bunlara göre tabii ki değişiyor. Bu arada kilo vermeniz de buna göre değişecektir. Yani yağ oranınız fazlaysa daha hızlı kilo verebilirsiniz. Ama yağ oranınız bir tık daha azsa daha yavaş kilo vereceksiniz. Ama dediğim gibi Leslie zaten eğlenceli bir spor olduğu için ben size hemen bu hesaplamalara, kalorilere geçmeden önce şöyle bir gün açtım, dediğim gibi bilgisayarda karşıma gördüm yani. Hani orada hep birlikte müzikle birlikte arkaya, Leslie'nin arkasına geçmiş arkadaşlar da vardı. Onlar hep birlikte yapıyor. Beni de gaza getirdi. Yarım saatlik olanını açmıştım ilk. Kendim dedim ki bakayım bir deneyeyim, yapabilecek miyim? Ama öyle hani spora bugün başlayayım bilmem ne falan filan, aklımda hiç böyle bir şey yok. Direkt kalktım. Dedim ki bakacağım yapabileceğim mi? Yapmaya başladım başladım ve bir baktım yarım saat o kadar hızlı geçmiş ki. İlk yaptığım programda sonlarına doğru atıyorum sayaç çıkıyor. 3 dakikadan az kaldı işte 3, 2, 1 sayıyor. Yani saniyeler falan geri sayıyor böyle. Şaşırdım, dedim ki yarım saat bitmiş olamaz bu kadar hızlı. Gerçekten çok hızlı geçti. Nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Daha sonrasında dedim ki yani ben bunu yaparım çünkü gerçekten basitmiş. Hani böyle ağır bir spor değil. Benim zaten ağır bir spor yapma gibi bir lüksüm yok. Daha öncesinden söylemiştim. Kolumda, bacağımda sıkıntılar var. Neyse bu şekilde ben buna başladım. Dedim ki ben bunu 14 gün boyunca yaparım. Niye yapmayayım yani? Hatta 14 gün boyunca değil, bunu hayatıma katarım diye düşündüm ki şu an 14 günü geçti.
Şöyle söyleyebilirim. Bugün 18. ya da 19. gün olması gerekiyor. Bu 18-19 günde, yani 14. günüm aslında benim regl dönemime denk geldi. Yani şöyle 12. 13. 14. günlerim regl dönemine denk geldiği için o zamanlarda işte biliyorsunuz ki şişliktir, kilo fazlalığıdır vesaire de gözüktüğü için o zaman da aslında tartıldığımda da yine kilo vermiş gözüküyordum ama yine de hani net olarak regli zamanının geçmesini bekledim bu videoyu çekmek için. Millerin ne kadar olduğuna geçebiliriz. Aslında bunları da söyledim. 5 kilometre olarak söyleyebiliriz ve 3 mil yaklaşık olarak 5-6 bin adım demektir. Artı olarak dediğim gibi bu ortalama bir sayıdır, hesaplamadır ama herkesin kendi bedenine, yağ kas oranına vesaire göre değişiyor. 3 milde yaklaşık olarak 200 ile 250 kalori arası ortalama olarak bu kadar yakıyorsunuz. 1 milde de yaklaşık olarak 90 ile 110 kalori arası yakıyorsunuz. Eğer ki bir gün atıyorum ki yürüyüş yaptınız ve 5000 adım attınız. Yani bunu 1 mille tamamlayabilirsiniz mesela. Yani artı bir 90-100 kalori daha yakmak isterseniz onu tamamlayabilirsiniz. Ya da atıyorum 4000 adım attınız. 5000'e tamamlamak isterseniz yine 1 mille tamamlayabilirsiniz. Ama bence benim için ben böyle görüyorum. En yararlı olanları en az 3 mil yapılması. Yani sizin dediğim gibi zamanınız olmaz, işte işiniz olur, şudur budur vesaire. Bunlara göre sizin yaptığınız programda tabii ki değişebilir. Ya da artı olarak siz hareketler yapıyorsanız ona ek olarak atıyorum yarım saatlik Leslie yaptınız, ona ek olarak başka hareketler yapıyorsunuz. Tabii ki o da fark ettirir. Yani bunu yarım saat siz yapıyorsanız etki göstermiş olabilir. Çünkü artı yanında başka hareketler de yapıyorsunuzdur. Ya da yine 3 mil yapıyorsunuz, yanında desteklemek için başka hareketler de yapabilirsiniz. Şöyle atıyorum ki göbeğinizle ilgili sıkıntınız var, göbek hareketleri, göbek eritme hareketleri ya da bacağınızla ilgili sıkıntı var, artı olarak bacak eritme hareketleri vesaire yapabilirsiniz bunun yanında. Bu bir tık daha hızlı bölgesel erimeyi hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim ben neler yaptım. Yeme düzenimde de birkaç değişiklik yapmak istiyorum. Yani değişiklik demeyelim de yine bir diyet uygulamak istiyorum aslında. Kilo verimini hızlandırmak için aslında yapmak istiyorum. Ben şimdi Leslie ile günde kaç kilo verdim adı altında bir video çekiyor olduğum için şöyle söyleyebilirim. İlk Leslie'ye başladığımda benim evimde tartı yoktu arkadaşlar. Tartıyı ben çok sonra aldım. Yaklaşık bir hafta sonra almış olabilirim. Hatta belki 10 gün bile olmuş olabilir. Ama tam olarak net olarak kaç gün sonra aldığımı hatırlamıyorum. Ama kendim karnımın, işte göbeğimin, belimin, bacaklarımın ölçüsünü vesaire almıştım. Hatta onları şöyle yazmıştım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Son işte bir haftada ya da 1,5 hafta diyelim, hadi tam net olarak hatırlamıyorum. Tartıyı alalı çok az bir zaman oldu. O yüzden son 1,5 hafta diyeyim. 1,5 haftada yaklaşık olarak 3 kilo verdim. Ama şöyle bir şey var. Yani bunu dediğim gibi daha öncesinde tartım olmadığı için yani bunu iki katına da çıkarmam mümkün aslında. Yani ilk tartı aldığımdan itibaren bence bu zamana kadar görülebilir bir kilo verdim gibi. Çünkü mesela bugün <laughs> yengemler geldi bize. Onlar da evet zayıflamışsın, hani görülüyor. 2 kilo 3 kilo bence çok da böyle göstermez diye düşünüyorum. Ama bir 5-6 kilo vermişimdir diye düşünüyorum. Ama istediğim kiloya henüz gelmedim. Geldiğimde baştan sona size hani kaç kilodan kaç kiloya düştüm şeklinde de bir video çekeceğim. Gerçekten istiyorum. Şu an hedeflediğim kilonun yanından bile geçmiyorum maalesef ki. O yüzden kilomu da açıkçası söylemek istemiyorum. Ama 3 kilo verdim. Bunu söyleyebilirim. Ve ilk göbeğimi ölçtüğümde, ilk ölçümlerimi ben 21 Mayıs'ta yaptım. 21 Mayıs'tan bir gün önce bacak hareketleri, ufak tefek hareketler yapmıştım. Onun da bir gün öncesinde de yine Leslie yapmıştım. İlk başladığım gün aslında oydu ama o günden sonra sonraki gün işim vardı, yapamadım. O yüzden onu iptal ettim. 21 Mayıs'ı başlangıç olarak kabul ettim. Ondan itibaren 14 gün boyunca sadece bir gün yapamadım. O günde 5000 adım zaten atmıştım. Dışarıda işim vardı, bir yerlere gidip gelmiştim. Onun dışında her gün yaptım. Yani kesintisiz 14 gün boyunca Leslie'yi yaptım. Bana sorarsanız ki kahvaltıdan önce mi yaptın, sonra mı yaptın, nasıl öneriliyor vesaire vesaire. Bunları ben açıkçası dediğim gibi zaten her videomda bunu söylüyorum. Ben uzmanı değilim. Ama yemek yiyip, yani atıyorum sabah erken kalkıyorsanız saat 10.30'da 9.30'da bu sıralarda eğer ki yemeğinizi kahvaltınızı yapıyorsanız ondan sonrasında yarım saat, 1 saat, 2 saat böyle midenizi de dinlendirdikten sonra sporunuzu yapabilirsiniz. Hem yani bu bir tık daha böyle psikoloji için daha iyi olabilir. Neden? Çünkü şöyle söyleyeyim. Ben mesela 2 gündür kahvaltıdan önce yapıyorum sporumu. Kahvaltıdan önce yaptığımda işte sporu yapıyorum, duşa giriyorum, çıkıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Karın şişliği olur ya hani bir yemek yedikten sonra. O karın şişliği insanı bir tık daha moralini bozabiliyor. Hani spor yapıyorum, neden karnım gitmiyor ya da yemek yedikten sonra bunu yaptığınızda spor yapmış oluyorsunuz zaten. O yüzden hani bir tık daha enerji harcamış ve karın kaslarınız işte çalışmış olduğu için hani bir tık daha göbeğiniz böyle yok gözüküyor. O yüzden o psikolojik olarak sizi daha da mutlu ediyor. Yani yemek yedikten sonra yapmak bir tık daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Düzenli olarak yaparsanız şöyle söyleyebilirim. Ben mesela sabah yine erken kalkıyorum. Yani 9.30-10 gibi kalkıyorum ama ilk kalktığım zamanlarda hemen kahvaltı yapmıyorum. Yani canım istemiyor. İlk kahvemi içiyorum. Ondan sonrasında kahvaltıya geçmek istiyorum. Aslında uzun bir süre böyle yaptım ama 2 gündür kahvaltıdan önce yapıyorum sporumu. Ama şöyle, ne kadar erken yaparsanız o kadar daha iyi olabilir. Tabii ki her saat yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok ama erken yaparsanız metabolizmanız çalışmaya başladığı için tüm gün boyunca metabolizma çalışmaya devam edecektir. Yani siz başka bir iş yaparken de, yürürken de ya da başka bir iş işte yani hani yine şey harcayacak, kalori harcayacak bir iş yaptığınızda bu artı olarak kalori yakmaya vücudunuz devam edecektir. O yüzden ne kadar erken yapabilirsiniz o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Buna ek olarak ben bir şey yaptım mı? Şöyle söyleyebilirim. Aslında ben ip de atladım. Hatta ip almıştım, size de söylemiştim. O hangi gündü <laughs> gerçekten hiçbir fikrim yok ama yaklaşık galiba bir haftadır da belki bir tık daha fazla olabilir. Yani 8-9 gündür de ip de atlıyorum aynı zamanda. İlk 100 ile başladım. Yani 100 ip atlıyordum. Ondan sonrasında bunu 150, 200, 250, 300 ve 300, en son bugün mesela 325 ip atladım. Ona ek olarak 325 ip olduğunda hani bir tık daha fazla kalori yakıyorsunuz tabii ki. Size şöyle söyleyebilirim. İp atlamanın ben 100 ip atlama olarak ortalama kalorisini size söyleyeyim. 90 kalori. 300 ipse yaklaşık olarak 270 kalori yakıyorsunuz ve ortalama dediğim gibi bunlar vücudun yağ oranına, kas oranınıza, kilonuza, boyunuza vesaire göre değişecektir. Ben arkadaşlar bu arada üçlü rakamlarda değil benim kilom. Ama şöyle ki istediğim kilo 55, 50-55 civarlarında, hatta 55-60 civarlarında diyeyim. Ona yaklaşabilmem için yapıyorum aslında. Çok aşırı böyle şişman değilim. Ama yine de o ideal kiloma gelmek istiyorum. Aslında benim ideal kilom 57 çok iyi oluyordu. Yani benim kendimde gördüğüm 57 çok güzel oluyordu. Tam istediğim kiloydu. Tekrar oraya gelmek istiyorum aslında. Bu kadar. 60 da olur. Benim için sıkıntı yok. Şimdi dediğim gibi buna ek olarak da ip atlıyorum. Başka ne söyleyebilirim? Leslie hakkında şöyle söyleyebilirim. İlk başladığım 21 Mayıs'ta ölçülerimi aldığımda göbeğim 107 santimmiş. Bel 87 santimmiş. Göğüs 105 santimmiş. Sağ bacak. Bu arada sağ bacak ve sol bacakla ilgili bir sıkıntı olmuş. Yani bir sıkıntı, bir yanlış yapmışım. Anlayamadım tam olarak nasıl yaptığımı. Ölçümlerimi ilk yaptığımda 65 ve 63 santim olarak ölçmüşüm. Ya en kalın bölgeden ölçemedim ya da <laughs> bilmiyorum, orada bir sıkıntı olmuş. Çünkü daha sonrasında bir hafta sonra ölçüm yaptığımda bacaklarım daha kalın çıktı. Yani her yer incelmiş, bacaklarım daha kalındı. Bu biraz saçma geldi bana. O yüzden bunda bir yanlışlık yapmışım muhtemelen. O yüzden ölçümlerimde bir sıkıntı olmuş. O yüzden herhalde farklı olmuş diyeyim. Ben son bir hafta olarak size söyleyeceğim bacaklarımdaki incelmeyi. Şimdi bir hafta sonrasında ben Leslie'ye devam ettim. Bir hafta boyunca da hep yaptım. Yeme düzenime de şöyle dikkat ettim. Akşam mesela 7'den 8'de hani yemeğimizi ne zaman yediysek ondan itibaren hiçbir şey yememeye başladım. Tabii ki uyku düzeniniz vesaire de çok önemlidir ama yine uyku düzeninize göre yeme şeklinizi ayarlayabilirsiniz. Yani 8'den sonra çiğneyebileceğiniz hiçbir şey yemiyorsunuz. Su içebilirsiniz, yeşil çay içebilirsiniz, sade soda içebilirsiniz. İşte bu tarz şeyler içebilirsiniz ama çiğnenebilir şeyler, işte asitli içecekler vesaire, bunları tüketmemeniz daha iyi olur. Yani ben akşamları mesela meyve yiyordum ya da kuru yemiş varsa kuru yemiş yiyordum. Yani o tarz şeyleri de yemeyi bıraktım. Paketli yiyecekleri de bu arada yemiyorum. Bayağı uzun zamandır. Yani 2 haftadır hiç yemiyorum diyemem. Dün bir çubuk kraker yedim birazcık. Dün kahvaltı yapmayı da unuttum çünkü. Hani hiç kahvaltı falan yapmadım. Sadece çubuk kraker yiyebildim. Ondan sonrasında yeme düzenimi de bu şekilde ayarladım. Dediğim gibi kahvaltım klasik kahvaltılardan oluyor. Yani 2 tane yumurta yerim ben. Zaten yumurtayı da çok severim. 2 tane haşlanmış yumurta yapıyorum. Onun yanına domatesimi, salatalığımı, peynirimi, zeytinimi vesaire vesaire bunları da koyuyorum. Onun dışında yemeğime aşırı dikkat ediyor muyum ki? Şöyle dediğim gibi ara öğün yapmıyorum. Kahve içiyorum. Yanında 2 kare ya da 3 kare bitter çikolata yiyorum. Bu arada bitter çikolatanın günlük yeme şeyi 20-25 grammış. Bir tane karesi de, minik karesi de yaklaşık olarak 5 grama denk geliyor. O yüzden ben 10-15 gram, belki 2, belki 3 kare yiyorum. Bazen 3 fazla geliyor, 2 yiyorum. Çünkü bazı tatlı isteği geliyor bazen. O tatlı isteğini bastırmak için mecburen hani bir tatlı yemem gerekiyor. O yüzden onu da bitter çikolatadan yana kullanıyorum. Dediğim gibi minik 2 kare kare çikolata beni tutuyor. Onun dışında akşam yemeği yiyorum. Yani böyle aslında bir tık da şey olabilir. Aralıklı oruç da yapmış olabilirim. Yani tam net olarak aralıklı oruçun şeylerini bilmiyorum. Onu aşırı çok araştırmadım. Sadece şöyle sabah kahvaltıdan akşam yemeğine kadar 8 saat aç kalınmalı. Akşam yemeğinden de kahvaltıya kadar 12 saat aç kalınmalıymış. Sadece bunu biliyorum.
Yani bunun başka şeyleri de var tabii. Bunu başka nasıl diyeyim, akşam sabah da yapabilirsiniz. İşte hani akşamdan sabaha kadar 8 saat, sabahtan akşama kadar 12 saat şeklinde de yapabiliyor musunuz? Bunun farklı şeyleri de vardır. Bunu başka bir videoda yine araştırıp, tamamen araştırıp öğrenip o şekilde tekrar anlatmak istiyorum ama bir tık aralıklı oruç da yapmış olabilirim. Çünkü ben sabah kahvaltıdan sonra hiçbir şey yemiyordum. Yani ara öğün mara öğün hiçbir şey yapmıyordum. Sadece kahvemi içiyordum. Onun dışında belki şöyle söyleyebilirim. Normal bildiğiniz eti lifli çikolata bisküviler oluyor. Onun üstüne bazen bir tane zeytin koyuyordum. Hani o bir tık bastırsın diye o tarz şeyler yiyordum. Hani böyle bir tane yiyordum ondan da. Onun tanesi zaten belki 25-30 kalori falandır. Yani fazlası değildir eminim. 6 tanesi bir haftada falan bitiyor. Düşünün yani içindeki. 6 adedi işte bir hafta yiyordum ya da yemiyordum yani. Hani aklıma gelirse, zamanım olursa. Çünkü bu hem spor yapıyorum, hem duş alıyorum, hem video çekiyorum, hem yemek hazırlıyorum, hem kahvaltı hazırlıyorum, hem temizlik yapıyorum vesaire vesaire derken tüm gün boyunca zaten gerçekten hiç zamanım kalmıyor. Yemek yemeye bile zamanım olmuyor. Ki bu 2-3 gündür gerçekten kahvaltı bile yapmayı unutuyorum. Yani o kadar çok zamanım yok ki kahvaltı bile yapamıyorum. Neyse. Sonuç olarak en sonda beslenme düzenim de bu şekilde ama dediğim gibi yine bir diyete başladım. Onunla da ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Ben şimdi 21 Mayıs'ta başladım arkadaşlar. Regl döneminin dışında geçtim diyelim 7 Haziran'da, yani dün videomu çekmek için, yani sizlere söylemek için ölçümlerimi tekrar yaptım. Göbek bölgem ilk ölçüm yaptığımda 107 santimmiş ve 7 Haziran'da, yani dün ölçtüğümde 101 santim olarak ölçtüm ve tam 6 santim incelmişim arkadaşlar. Tam 6 santim. Yani ben şöyle bacaklarımda, karnımda şişlik olmadığını, inceldiğimi zaten fark ediyordum. Ama 6 santim kadar inceleceğimi düşünmüyordum açıkçası. Buna göre dediğim gibi kilomu tartamadım. Yani bir haftalık kilo vermem 3 kiloydu. Ama bunu 5 ya da 6 olarak olduğunu düşünüyorum yani daha doğrusu. Çünkü gerçekten bu incelmeye, bu kilo kaybı bence yani 3 kilo değildi. Çünkü zaten ölçümlerimi de, yani kilomla ilk tartıldığım kilomla ölçümlerimi ikinci yaptığımda da zaten incelmiştim. O yüzden hani kilo kaybı da yaşadığıma inanıyorum. Yani 5-6 kilo kesinlikle verdiğimi düşünüyorum. Bel bölgem ilk ölçtüğümde 87 santimmiş. Dün ölçtüğümde 83 santimmiş. Şöyle söyleyeyim, benim belim aşırı kalın değil zaten. Aşırı yağlı olduğunu da düşünmüyorum. Ki ben günlük hayatımda da arkadaşlar Yağlı şeyleri hiç sevmiyorum. Yani kızartma yemem mesela. Ekmek yemem mesela. Siz yemek isterseniz günde 2 dilim ekmek yiyebilirsiniz. Yani klasik diyet listelerinde 2 dilim ekmek oluyor sanıyorum ki. Ben zaten makarna da yemiyorum, pilav da yemiyorum. Yani bu tarz şeyler bana göre olmadığı için, sevmediğim için hamur işi vesaire sevmiyorum. O yüzden yemiyorum. Zaten günlük hayatım da benim sağlıklı yaşam olduğu için benim için diyet ya da sağlıklı beslenme hiç zor olmuyor. Ve göğüs bölgeye geliyorum. Göğüs bölgesi ise ilk ölçüm yaptığımda 105 santimmiş. Son ölçtüğümde yani dün 101 santimmiş. Yani göğüs bölgesi tam 4 santim incelmiş. Karın bölgemde aynı şekilde bel bölgem de gerçekten 4 santim incelmiş. Bu kadar incelmeyi beklemiyordum açıkçası, yalan söylemeyeyim. Sağ bacağımı ölçtüğümde 67 santimmiş ama bu bir hafta önce ölçtüğümde yanlış olduğunu fark etmeden önce ölçtüğümde 67 santim olarak ölçmüşüm. Ve dün ölçtüğümde de 65 santime düşmüş. Sol bacağımda, sağ bacakla sol bacak aynı olmuyor biliyorsunuz ki. Sol bacağımda 65 santimken 63 santime düşmüş. Yani bacaklarımda da 2 santim incelme olmuş. Ben zaten dediğim gibi bacaklarımdan incelmeyi hissediyorum. Göbeğimden ya da bacaklarımdan hissediyorum. O yüzden bu kadar incelmeyi beklemiyordum ki dediğim gibi ben aşırı kilolu bir insan değilim. Boyuma göre bir tık daha zayıf görünmek istiyorum. O yüzden Leslie'ye başladım. Hani 100 kilo, 80 kilo falan oralarda değilim. Allah'ıma çok şükür ki Allah korusun oralarda gelmek istemem yani hiç. Neyse. Dediğim gibi tam göbek bölgem <laughs> 6 santim incelmiş arkadaşlar ve ben Leslie'ye devam ediyorum. Devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü bu dediğim gibi ağır bir egzersiz olmadığı için çok hoşuma gitti. Yani çok hızlı da oluyor. Nasıl bittiğini bile anlamıyorum. Yani bu benim hayatımın bir rutininde olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki yapamayacağım günler olacak. İşlerimin olduğu günler olabilir. O yüzden hani bir tık atlayabilirim bir gün iki gün. Ama onun dışında hep yapmayı düşünüyorum. Haftada bir, yani mesela istediğiniz kiloya gelirseniz ben bunu her gün yaptım. Ara verilir mi gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama ara verdiğim, yani bir gün yapmadım mesela 14 gün boyunca, 2 günde yapmasam, yani haftada bir gün izin versem kendime yine aynı kiloyu veririm diye düşünüyorum. İzin verdiğiniz günlerde tabii ki aşırı derecede yine yemeyeceksiniz. Yani normalde sadece kilo, ya o Leslie'yi o gün yapmazsanız onu yürüyüş olarak yapabilirsiniz. Yani başka bir hareket yapmak isterseniz, yani o gün canınız istemiyor, hiçbir şey yapmıyorsanız da yemenize hani bir tık dikkat edin. Fazla yemeyin ki onu dengeleyebilirsiniz bir sonraki günlerde. Ben böyle düşünüyorum. Yine verirdim diye düşünüyorum. Haftada bir ara verilebilir diye düşünüyorum. Tam net olarak verilir mi verilmez mi, nasıl yapılması gerekir bunları da bilmiyorum. Ben sadece kendi tecrübelerimi sizlere aktarıyorum.
Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Gerçekten işe yarar. Bu arada şeyleri söylemeyi unuttum. Hangi programları yaptım? Bir kez ya da iki kez iWalk vardı. E-Walk. Onu yaptım ama onda çok devam etmedim. Çünkü ben en çok yani şu 19 günde yaklaşık olarak 14 gün boyunca Burn to Body yapmışımdır. Burn to Body hep yaptım. Ağırlıklarla falan yapılan. Çünkü ben kollarımın da hızlı bir şekilde sıkılaşmasını istediğim için kollarıma da yaptım. Yani kollarımın da ağırlıklarla da yapılıyor o. O yüzden ağırlık olanı tercih ettim. Ama onun dışında bugün ve dün Busted Walk yapıyorum. Yani ağırlaştırılmış pilates adı altında geçiyor. Ağırlaştırılmış pilates de iyi geldi. Yani şöyle ki yağ yakma oranı bence bir tık daha fazla olabilir Busted. Yani Busted Walk'ın hani ismiyle böyle aratırsanız bulabilirsiniz. Hatta yana da koyarım size söylediklerimi zaten. Onu yaparsan hani bir tık daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü o bir tık daha terletti gibi beni. Ben öyle hissettim. Yani bu 2 haftada, bundan sonraki 2 haftada Busted Walk'ı yapacağım. Bunun farklarını da size söyleyebilirim. Hani hangisinde daha çok kilo verildi, hangisinde daha çok kalori yakıldı vesaire vesaire incelme oldu. Bunları da söyleyebilirim. Dediğim gibi 18-19 gün boyunca sadece 3 gün LESLİE yapmadım. 16 günlük süreçte tam olarak 3 kilo, yani 3 kilo demeyelim, 6 kilo diyelim ona. 6 kilo ve 6 santim incelme oldu. Bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. Gerçekten eğer başlamadıysanız, kilo vermek istiyorsanız hemen şu anda kalkın başlayın bence. Hiç zor bir şey yok ve nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Ya da istemiyorsanız bir şey açın. Ben mesela bir dizi açıyorum yandan. Sesini kısıp Leslie'yi de laptopun yanına koyuyorum ya da telefonunuza koyup ona yaptığı hareketleri çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Karşınıza ikisini de alıp hem dizi izleyip hem spor da yapabilirsiniz. Çok rahat oluyor gerçekten. Hani nasıl bittiğini bile anlamayacaksınız eminim. Son olarak da Karatay diyetini yapmayı düşünüyorum. Karatay diyeti tam bana <laughs> göre bir diyet bence. Onu da bu sporları, diyetleri vesaire araştırırken bugünlerde çıktı aslında karşıma. 2-3 gündür onu araştırıyorum. Bununla da ilgili daha detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Karatay diyetinde de yani asıl amacı söyleyeyim, aç kalmadan kilo verme adı altında. Aslında diyet demeyelim de yine dediğim gibi sağlıklı beslenme adı altında geçen bir diyet. Benim için çok ama çok uygun bir diyet olduğunu düşünüyorum ki Karatay diyetini de bir uygulamak istiyorum. Bendeki değişiklikler nasıl olacak ya da bir tık daha hızlı kilo verebilirim belki. Aranızda uygulanlar varsa merak ediyorum. Hani kilo veren var, yani nasıl bir kilo veren var mı? Ben izledim bu arada yine videoları. Yani çok aşırı kilo verilmiyor yine. Çünkü dediğim gibi sağlıklı beslenme adı altında aslında bu aşırı bir diyet değil. Yani işte 3 haftada 20 kilo verdim falan diyeti değil. Zaten yavaş kilo vermek daha sağlıklısı tekrar geri alınmaması için. Tabi bunu dengelemek de gerekiyor sonra. Dengelemek için de bir şeyler yapmak gerekiyor.
Sağlıklı beslenme alışkanlığı edinmek diyelim aslında Karatay diyetine. Dediğim gibi Karatay diyeti yapmaya başlamayı düşünüyorum. Bunu da birkaç gün içerisinde yine hani günlük olarak sizlerle diyetlerimi, neler yediğimi, içtiğimi de paylaşmayı düşünüyorum. Artı olarak dediğim gibi ben aralıklı oruç da yapmış oluyorum zaten. Hani gün içerisinde sabah 10.30'da kahvaltı yapıyorsam zaten akşam yine 7-8, 7.30-8 Hakan geldikten sonra yemek yiyoruz. Hani 8 saat 10'da 10.30'da yani 9'da 10 arası kahvaltı yapıyorum. 7 ile 8 arası da akşam yemeğini yiyoruz. O aralıkta da sadece kahve içiyorum. Türk kahvesi içiyorum sade. Bunları yapıyorum. Yani aralıklı oruç da yapmış oldum. Bu süreçte hem 6 kilo vermiş hem de 6 santim incelmek beni gerçekten çok mutlu etti ve bir tık daha motive etti. Bunu yapmaya devam edeceğim. İsteyenler hiç düşünmeden başlasın derim. Karatay diyetiyle ilgili dediğim gibi önümüzdeki günlerde diyet yaptığım günlerdeki menülerimi de sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. O zaman beni zayıflamak <laughs> isteyen arkadaşlar beni takip etmeye devam etsin. Hani bazen böyle birbirimizden bakıyoruz. Bugün ne yemek yapmışız, ne yapsak falan filan diye. Size de hem fikir olmuş olur, hem zayıflamak isteyen arkadaşlara da inşallah motivasyon olmuş olurum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.